Merhaba sevgili arkadaşlarım. Nisadan Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Dün zeytinlerimizi dalından topladık. Bugün birlikte yapalım. Ben ellerimle topladığım için yıkamadım. Zeytinlerim temiz. Eğer siz yıkamak isterseniz çok iyi kurutmanız gerekiyor. Şimdi beş litrelik cam kavanoza bir çay bardağı kaya tuzu, tuz olgunlaştıracak, yarım çay bardağı sirke, sirke koruması için, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, ayçiçek yağı da koruyor, bir tatlı kaşığı şeker yumuşamaması için. Kapağını kapatıyoruz. Bu kadar basit. Kavanozumuzu sallayalım. İçine koyduğumuz malzemeler tüm zeytinlere bulaşsın. İçinde acı bir su birikecek. Onu dökmeyelim. Çünkü o zeytinlerimizi koruyacak. Yaklaşık iki ay sonra tatlanıyor. Bazen geçebilir. Kontrol ederek bakarız. Zeytinlerimiz olgunlaşana kadar her gün bir kez bu şekilde sekiz on kez sallayalım. Zeytinler tatlandıktan sonra tuzunu yıkayıp isterseniz dondurucuda saklayabilirsiniz. İsterseniz yıkayıp çok iyi kuruduktan sonra yağlayıp cam kavanozlarda serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Yapan herkeslere afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma üye olursanız çok sevinirim.